Evet, şöyle sırayla benim evde bulundurduğum bitkilerimden, tıbbi bitkilerimden şöyle görsel olarak biraz tanıtayım. Bu Andırın'da yüksek rakımlı dağlarda yetişen zahter kekik. Ben çayını arada bir sürekli kullanırım. Aktarcıdan aldığım zencefil, kök zencefil, tarçın, kendi yaptığımız nane, kuru nane. Yine Andırın'da üretilen çörek otu yağı. Yine Andırın'da gördüğünüz gibi Andırın kiraz şurubu, yabani kiraz kızılcık. İbrahim Gökçek Bey'in iksiri, tut pekmezi, yine Tarım Kooperatif'ten almış olduğum sumak özü, portakal kabuğu, elma sirkesi. Evet, yine bir kooperatif marketinden el yapımı nar ekşisi. Bazı kooperatifler yapıyorlar, yani bu şekilde üretip marketlerde satıyorlar. Alıç sirkesi, nar ekşisi, sumak ekşisi ve keten tohumu.